Arkadaşlar, yurt odamı temizliyorum. Part 2'ye hoş geldiniz. O kadar uzun bir video gibi düşünmeyin. Aslında aynı gün içinde çekiyorum ama yoldan gelip direkt temizlemeye başladığım için çok halsizdim, kötü hissetmiştim. O yüzden bu karmaşayı sizinle bu videoda toplayıp düzenleyeceğiz. Yurt odamda çok fazla eşyam var. Organizatörüm falan da yok. Nasıl sığacağız, nasıl yerleşeceğiz bilmiyorum. Tabii ki de ikinci döneme geçtik ama ben hala yerleşemedim yani. <laughs> Bu işe artık bir dur dememiz lazım. O yüzden sizinle birlikte yapmaya karar verdim. Şimdi hemen bir ellerimi yıkayıp falan geliyorum. Yemek yedim, kendime geldim. Daha iyi hissediyorum. Evet, ayakkabı dolabıma geldik. Dın. Bu montu niye getirdim gerizekalı gibi. Bunu kaldırıyorum. Korse var bir tane. Dursun, giyilir. Aleyna Tilki kürkü var. Of, kaldır ya. Eldivenimizi de kaldır. O kadar soğuk değil ki. <laughs> Eldiven de kalsın. Bu ne ya? Çorap şeylerimiz. Ha. Çoraplarımız bunun içine. Korselerimiz neyin içine? <laughs> Korselerimiz de bunun içine, evet. Şimdi burayı bir düzenleyeceğim. Evet, şimdi burayı kategorize yaptık. Yeni terliklerimi de buraya koyayım. Bir tane daha çantam hiç yokmuşçasına çanta getirmişim. Diyoruz artık. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak almadığım çok fazla araç gereç var ve onları bir poşete önce koyacağım. Sonra kaldırabileceğim bir yer varsa oraya kaldıracağım falan filan. Bunları yapmamız lazım. Bu bez çantamı kullanacağım. Bir tane mesaj geldi, size birazcık anlatayım. Bir tane arkadaşım var. Ben burama böyle tam burama işte fil dövmesi yaptırmıştım. Hani bence fil dövmesi çok da klasik olan bir şey değil. Yani herkeste olan bir şey değil. Ve arkadaşım da bugün gitmiş ve tam olarak burasına fil dövmesi yaptırmış ve hiç böyle bir benden habersiz şey oldu yani. Şu an dövme kardeşiyiz. Böyle bir olaylar oldu. Çok tatlı bir şey bence. Yani bazı insanlar şöyle bakabilir. İşte benden görüp mü yaptırdı falan filan gibi. Hiç öyle bir şeye bakmam. Bence çok tatlı bir bağ var artık aramızda. <laughs> Her yerimden sözlük çıkıyor. Biliyorsunuz hedeflerimden birisi de İngilizce çünkü. Önemli olduğu için onu buraya kaldırdım. Önemli şeylerimi koyup kaldıracağım. Şurayı da göstereyim. Şimdi burayı toplayacağız. Hızlandırılmış bir şekilde devam edeceğim.
Bu saç boyasına açık olduğuna bakmayın. İçinde şey var. 5'e 60 çikolata kahve. Biliyorsunuz koyu saç boyandıktan sonra üstünden geçmek gerekiyor. Üstünden geçmek için getirdim bunu da. Şimdi her şeyi benim önce bir indirmem gerekiyor. O yüzden şurayı açacağım. Bu bir takı kutusu oldu arkadaşlar. Şu an karar verdim. Evet, bu bir takı kutusu. Peki bunun içinden çıkan bu kutuya ne koyacağız? Bunlar ya of, sanırım aksesuarlarımı bunların içine saklayacağım arkadaşlar. Bunlar çok daha özenli ya. Evet. Aksesuarları birazdan bundan dizeriz, tamam mı? Ama bu kesin toka kutusu. Evet arkadaşlar, her yerinden hesap makinesi çıkıyor. Bu hesap makinelerini de o götüreceğim bavulun içine katıyorum. Aa, bir tanesi en önemli hesap makinesi, onu koymuyorum. Bunlar bizim evden gelmişti. Bunlar çok işlevli değil. Arkadaşlar yerde bavulum açık bir şekilde duruyor. Çünkü daha içine kesin koyacağımız çok şey olacak. Şunu şu kısmına götüreceğiz, unutmayalım. Tarağımız. Telefon kılıflarımı odamdaki çekmeceme götüreceğim. Odadaki. Törpüler, cilt bakım ürünleri. Arkadaşlar artık sarışın olmadığım için bu sarı peruklarımı daha kaldıracağım. Sarı peruk. Arkadaşlar şimdi her yerimizden gözlük mözlük çıkıyor. Taraklar falan. Şimdi aksesuarlarımızı bir şurada toplayalım. Burada dağılmış halde bekliyorlar beni de. Aksesuarları bir buraya getiriyorum ben. Arkadaşlar bütün aksesuarları şöyle gördüğünüz gibi çıkardım buraya. Sizi yakın çekim alacağım. Çünkü bunları kutulara dağıtmak istiyorum. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Şöyle bakın. Ha. Sıkıntımız şu ki kutuların içinde çok çok dağılıyorlar. Ondan dolayı en sevdiklerimi falan ben sadece kutulara koyacağım. Genelde kullanacaklarımı, yani göz önünde olsun istediklerimi.
Anladınız mı? Sonra kutuları da kaldıracağım. Mesela bunları seviyorum. Buraya bir gümüşleri koyacağım. Sadece sevdiğim gümüşler. Aa, bunda altın vardı. Dur, bunu çok seviyorum ya. Dolabın üst katmanı. Burada makyaj malzemelerim falan var. Bu da ana. Allah'ım, her yerden anı çıkıyor. Mesela bu çakmaklar da anı da. Bu çakmakları da ben şeyden aldım. Tarım fuarlarından yani. Traktör falan var. Anı olduğu için burada. Neyse, dursunlar şurada. Şimdi bunların hepsini bir indirip silelim şurayı öncelikle. Çok güzel düzenleyeceğim. Makyaj malzemelerim burada olacak çünkü önemli bir kısım. Yani kilitlenmiyor ama en azından kapı var diye buraya sıralayacağız. Mecbur, ne yapalım. Hepsini neden bu kadar fazla şey yanımda taşıyorum? Çünkü ben video çekiyorum. Şimdi her şey yanımda olması gerekiyor. Arkadaşlar, daha demin yanlışlıkla çok da sevmediğim ürünleri öne koydum ve sonra çok sinirlendim. O yüzden çok da sevmediğim ürünler şu an bunun içinde yani. En son göstereceğim. Sıralamaya devam ediyoruz. Elimde de bu arada kalemler ve eyelinerler falan toparlıyorum. Ve yeniden far paletlerimi koyacak yer olmadığı için bunun içinde şuraya kaktırıyorum. Bu her zaman yanımda taşıdığım tarak. Bunu çantama atıyorum. Ondan sonra bu her zaman burada kullandığım tarak. Bu ekstra tarağım. Ekstra tarağımı şuraya koyuyorum. Bunu yine banyoya götüreceğim. İç kısmına, banyo tarafına. Ondan sonra devam ediyoruz. Ben ruj hastasıyım da arkadaşlar. Belki fark etmişsinizdir. Belki. Bir ihtimal. Yıkıla yıkıla. Of. Ay gerçekten tüküreceğim ha. Şimdi far paletlerini paletler ekledim. Beauty blenderlarımı şu şekilde koyuyorum. Yine bir nemlendirici. Onu da şöyle koyayım bari yani. Bana şans getiren narım. Bunları daha göz önüne koyacağım.
Evet arkadaşlar, ne kadar dağınık gözükse de tek dikkatimi çeken şey şunun yamuk olması, neyse. Aslında dağınık değil. Bakın buraya bakım eşyalarımı koydum. Buraya makyaj malzemelerimi koydum ve bunu kapattığımız zaman güvendeler. <laughs> Burada ders araç gereçlerim. Yukarıda da yiyecek içecek falan filan kısmı yaptım. Burası da tertemiz ders çalışma yeri işte yani. Bence misler gibi falan oldu. Daha ne? Gördüğünüz gibi bu tripodla çekiyordum. Şimdi sadece yatağımızın üstünde olan şeyler. Sularımız var. Evet, sularımız, bunları masamın altına koyacağım bu suları. Şarj aletim. Şu peçeteyi de lavaboya koyacağım. Bu zaten her zaman benim yatağımın üstünde. İşte böyle. Nasıl? Harika oldu. İşte burası benim yaşam alanım oldu şu anda. <laughs> Misler gibi topladık ettik falan. Şunu da kapatayım. Bu arada yurt turu çekmiştim ama isterseniz tekrar çekebiliriz. Hem kızların eşyaları da yokken. Nasıl fikir? Bu arada arkadaşlar şimdi bu videoyu kapatıyorum artık. Gerçekten yoruldum. Hani yemek yedim geldim tekrar topladım falan derken. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz, daha çok böyle yurtla alakalı bir şeyler falan istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sürü bir sürü öpüyorum. Bay bay.